Evet değerli arkadaşlar, Renault Clio dört iki bin on yedi model araç. Ee, lastik e, uyarı işareti verdi. Lastiğe kocaman bir vida girmiş. Ee, bunun için e, lastiği tamir ettirdim. Ama bu uyarıyı e, silememiştim. YouTube'dan bir arkadaştan izledim e, nasıl yapılacağını. Ben de ilk defa yapıyorum bunu. Bu uyarıyı silmek istiyorum. O yüzden de e, deneyeceğim şimdi. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, şimdi şuradaki tuşlardan yönlendirme yaparak lastik e, şöyle yapalım videoyu. Heh. Lastik işimiz, lastik uyarı ekranına geldik. Ondan sonra şurada üç noktalı e, tuşların tuşları iki, ikisine birden en az dört beş saniye basılı tutuyormuşuz. Olmadı. Ha, şöyle. Heh. Bakalım gidecek mi? Evet. Gitti. Bunu da öğrenmiş oldum. Sizlerle de paylaşmış oldum. Yani şu tuşların ikisine şöyle basılı tutuyoruz. Basılı tuttuktan sonra şuradaki uyarı işareti gidene kadar basılı tutuyoruz ve gidiyor. Evet. Çünkü lastiği tamir ettirdim. Uyarı gitmedi. Ee, şimdi düzeldi. Tabii ki insanın gözüne takılıyor da giderken. İyi akşamlar diliyorum. Şu an burada Gebze'deyim ben, akşam oldu. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın takipçilerim. Allah'a emanet olun.